Konya Sanayi Odası karşısında bulunan Konya Kebap Evi tüm lezzetleriyle İstikamet Caddesi'nde modern yerini vatandaşların hizmetine açtı. Gerçekleşen açılışa vatandaşların ilgisi yoğun oldu. Konya'ya yeni bir mekanı kazandırmanın mutluluğu içinde olduklarını belirten işletme yetkilisi Mesut Tekin, dededen kalma her türlü tecrübelerini hizmetlerine yansıtacaklarını belirtti.
Dededen kalma e, tecrübelerimizi yansıtacağız inşallah. E, hakkıyla işimizi yapmak için elimizden geleni yapacağız.
İlginin yoğun olmasından dolayı mutlu olduğunu ifade eden işletme sahiplerinden Tekin, birinci organizedeki iş adamlarımızı ve tüm vatandaşlarımızı kebap evimize bekliyoruz dedi.
Sanayici iş adamlarımızı, misafirlerimizi inşallah hakkıyla ağırlayacaktır.
Açılış yapılan duaların ardından kurdela kesimi merasimiyle gerçekleşti.
Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed.